Merhaba arkadaşlar. Nezih'ten yaptığım alışverişi sizinle paylaşıyorum. Toplamda ne kadar tutmuş? 1134 lira tutmuş. Evet, bakalım neler almışım. Zaten 1000 liradan aşağı bir şey çıkamıyoruz artık. Şu ıslak mendillerden aldım. Kızçemin çantası için. İşte birini alana ikincisi %50 idi. Böyle içinde kaç tane var bunun? 8 tane var. Bunun kaç tane varmış? Bunun da 8, böyle küçük küçük olduğu için çantalarına sığıyor. Ya da sizin çantalarınız için de iyi olabilir. Şu saçma şeyden aldım sevinsin diye. Bunu çok seviyor. Tutus çıplak bebek tabletine takıyor. Şöyle bir tane şey aldım. Programlayıcı. Kuromi sever. Böyle bir şey işte. Programını yapabilsin falan fıstık diye. Şöyle bir tane sırf şu tavşan hoşuma gittiği için aldım. Bu sanıyorum şey ne o? Silici olan var ya, beyaz şerit. Şundan açtım. Dur. Şimdi onun için açamayacağım. Elif açacağı için. Şundan diye tahmin ediyorum. Ondan sonra bir tane şöyle ev ödevlerini günlük not alsın diye şöyle sevimli bir not defteri aldım. Bak bu 104 liraymış. Bunu da yazıyor mu fiyatı? Bu 170 liraymış. Bunun fiyatı yazıyor mu? Bilmiyorum ki. Bu ne kadar da hatırlayamadım. Sonra şu şeritlerden çok seviyor diye yapışkanlı simli şeritlerden, bantlardan aldım. Kendince tasarım yapıyor. Öbür kalemimi bozduğum için daha önce paylaşmıştım sizinle. Serix'in. Bunu aldım. Bunun da çok güzel olduğunu düşünüyorum. Çok hoşuma gitti. Bunu da kullandıktan sonra yazarım ama bunda çok güzel övgüler aldığını söylüyorlar. Ben öbürünü bozdum. Bozduğum için yenisini aldım. Öyleli. Bugünkü nezih alışverişimizde de bunlar vardı. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.